İşi yavaşlatanları sorgusuz asın.
Ferman efendimizindir.
Sultanlar Sultanına yürekten saygılarımı sunarım.
Hoş geldiniz değerli dostlarım, büyük konuklarımız.
Vazifesinin birinci kısmını başarıyla yerine getirmiş olan kara şövalyemiz asil kuzenim Don Diaz, ulu hünkâra bağlılıklarını arz eder.
Birinci Malkoç gitti.
Öteki tedbirleri de görelim Mahmut.
Ferman efendimizindir.
Ormanda Şövalye Don Diaz'ın yolunu kestiler. Cezaları efendimiz?
Asın!
Devletli hünkârım müsaade buyururlar mı?
Söyle Don Diaz.
Öldürecek insan çok bulacağız Süleyman'ın etrafında. Bize şimdi çalışacak insan lazım devletlim. İzin verirseniz barut yapsınlar.
Tedbirli düşünürsün Şövalye Diaz. Çalışsınlar.
İstanbul'dan haber geldi devletlim.
Süleyman Han ordusuyla yola çıkmış hünkârım. Üç beş güne varmaz aşağıdaki derbentten geçerler.
Hazır mıyız Mahmut?
Tedbirde kusur etmeyiz sultanım.
Şövalyeler de yarın buradadır devletlim.
Hesaplaşma günümüzdür Süleyman. Merhamet bekleme benden.
Vah vah! Kurt beyimiz kurt kapanına mı düşmüş? Ne öyle gözlerini belirtip duruyorsun? Seni kurtaracağımı mı zannediyorsun? Hıh! Kız mı oğlan mı belli olmayan bir yaratıktan yardım beklemen çok ayıp. Koskoca kurt beyine yakışmıyor vallahi. Aa, neyse sazını da bırakmışlar. Hadi gene gözümün önüne o melek anneciğin geldi. Kardeşin Doğan Bey'i kaçırmışlar. Ağlamaktan gözlerini kaybetmiş. Sana da bir felaket geldiğini duyarsa... Allah korusun. Hayatını kaybeder, canım teyzeciğim. O mübarek anneciğine dua etsen gene. Hey, dur be! İnsan bir teşekkür eder. Önce bizi çıkarır insan. İşim bitti ya. Sazını da unuttu. Hey, dur be! Sazını! Beni bırakma, dur! Hey!
Hey, bre dur, nereye gidersin benim aşık oğlum? Kurt Bey! Hey yarabbim! Derlendi bu oğlan. Demedim mi ben, çok okumanın sonu iyi değildir. Esma sıçradı üstüne. Kurşun mu döktürmeli, ne etmeli? Hey güzel Allah'ım!